Akıllı insanlar hatalarından ders alır ama daha akıllı insanlar başkalarının da hatalarından ders alır. Gelin bu cümleyi şöyle çevirelim. Akıllı insanlar başarmanın yollarını keşfetmeye çalışırlar ama daha akıllı insanlar bu yolları zaten keşfetmiş insanlardan fikir almaya çalışırlar. Bugün çok güzel bir video yapalım. Bilim insanlarının, sanatçıların çalışma ritüellerini inceleyelim. Bakalım Einstein, Beethoven, Tesla, Steve Jobs, Agatha Christie, Stephen King nasıl çalışıyorlarmış ve günlük hayatlarından onlardan öğreneceğimiz neler varmış. Beethoven, Mozart'tan sonra tarihteki en büyük müzisyen olarak bilinir. Müzisyen olmasına rağmen çok ilginç bir özelliği var. 26 yaşında duyma yetisini kaybetmeye başlıyor. 40 yaşında tam duymaz hale geliyor. En ünlü eseri 9. Senfoni'dir ve aynı zamanda Avrupa Birliği'nin resmi marşıdır. İlginç olan şey şu, en ünlü eseri olan 9. Senfoni'yi tam sağırlık döneminde üretmiştir. Peki Beethoven nasıl çalışırdı? Güneşin ilk ışıklarıyla sabah saat yaklaşık 6'da uyanır ve kahvaltı olarak sadece kahve içerdi. Kahvesini hepsini tek tek saydığı 60 adet kahve çekirdeğinden bizzat kendisi hazırlardı. Sonra piyanosunun başına oturur, öğlen 3'e kadar hiç ara vermeden çalışırdı. Ardından öğle yemeğini yer ve aklına gelen fikirleri not almak için kağıdını kalemini yanına alarak uzun bir yürüyüşe çıkarmış. Hatta öyle söylenir ki ürettiği projelerin, yaptığı eserlerin, bestelerin birçoğunun fikri bu uzun yürüyüşte aklına gelirmiş. Akşam hava kararmak üzereyken de eve gelir, akşam yemeğini yer ve erkenden akşam 10 gibi yatağına yatarmış. Ben konuşurken muhtemelen kafanızın içinde dönen sorular var. Peki duymayan biri nasıl beste yapıp piyano çalabilir? Ağzına kalem koyup çaldığı notaların çıkardığı seslerin titreşimlerini hissetmeye çalışacak kadar vazgeçmeyi bilmeyen biri. Bence Beethoven'dan öğrenmemiz gereken şey bu. Vazgeçmemek.
E is equal mc square.
Einstein her yerde gördüğünüz standart başarı alışkanlıklarına çok zıt birisi. Günde 10 saat uyuyor. Çok dağınık birisi. Çok düzensiz çalışıyor. Giydiğine, saçına, başına, görünüşüne hiç dikkat etmiyor. Öyle ki çocukken baş parmağını rahatsız eden bir çorap yüzünden bir ömür boyunca çorap giymemiş bir dehadan bahsediyoruz. Benden çok sık duyuyorsunuz, insanları değil fikirleri takip edelim diye. Einstein'dan öğreneceğimiz şeyler az önce saydığım özellikleri değil. O iflah olmaz bir sorgulamacı, kuşkucuydu. Karşısına çıkan her bilgiyi, her yasayı, herkesin kabul ettiği şeyleri sorgulardı. En temel, en bilindik şeyleri bile tekrar düşünme ihtiyacı duyardı. Bu özellik, yani sorgulamak, yeniden düşünmek Einstein'ı görelilik kuramına götürdü. Tarihte kimsenin düşünmediği şeyleri Hayal etti ve zamanı, yer çekimini yeniden tanımladı. Zekanın gerçek göstergesi bilgi değil, hayal kurmaktır der Einstein. Zaten zamanın göreceli olduğunu bilgisiyle değil, bir ışık parçasının üzerine binip seyahate çıktığını hayal ederek bulmuştu. Ondan öğreneceğimiz onlarca teori, onlarca formül var. Ama bence MC kareden de önce ondan öğreneceğimiz şey buydu. Hayal kurmak. Çünkü onun deyimiyle bilgi sizi A noktasından B noktasına götürür. Ama hayal gücü her yere götürür.
If you live each day as if it was your last, someday you'll most certainly be right.
Son 33 yıldır her sabah aynada kendime bakarken sordum. Eğer bugün hayatımın son günü olsaydı yine de gün içinde yapmakta olacağım şeyi yapar mıydım? Ve ne zaman cevabım uzun bir süre boyunca hayır olursa bir şeyi değiştirmem gerektiğini anlardım. Bilim insanı gibi gözükmeyebilir ama çoğumuzun icatlarını kullandığı Steve Jobs'ın kendi ifadeleriyle hiç değişmeyen sabah rutiniydi bu. Güneşin ilk ışıklarıyla sabah 6 gibi uyanırdı. Kafasından günün hızlı bir planını yapar, sonra ortam sessizken, evde kimse uyanmamışken ürünleriyle ilgili kreatif şeyler düşünürdü. Maillerini kontrol ederdi. Sonra ailesiyle birlikte kahvaltı yaptıktan sonra da 8-9 gibi ofise geçerdi. Günlerin çoğunda da ofisin normal iş çıkış saatlerinden sonra yakın ekip arkadaşlarıyla birlikte bir araya gelirlermiş ve geç saatlere kadar ürünleri nasıl iyileştirebilirizin toplantılarını yaparlarmış. Biraz bilim insanı, biraz sanatçı olarak gördüğüm Steve Jobs'ın çok sevdiğim bir özelliği de zihni fakir, görüntüsü zengin olan, dünya nüfusunun çoğunluğu olan aslında insanlara nazaran Steve Jobs'ın zihni zengin, görüntüsü normaldi. Bu kadar mal varlığına, bu kadar zenginliğe rağmen de yaşamı boyunca giydiği iki şey siyah bir kazakla mavi kot pantolonuydu. Bunu neden yaptı kendine sorulduğunda da kıyafet seçimiyle ve kıyafet satın almayla vakit kaybetmediğini, aslında her gün çok iyi giyinmiş olduğunu ve aynı bunun gibi giyinmek gibi hayatında çok daha önem göstermediği şeylere odaklanmayı ve enerjisini azaltarak önemli olan şeylere konsantrasyonunu arttırabildiğini söylemiş. Steve Jobs'ın çalışmalarından ve hayat görüşünden sanırım şunları çıkarabiliriz. 1. Çok çalışmak. 2. Hayatın her alanında sadelik. 3. Her gün bir önceki günden daha iyi olmayı hedeflemek.
3 months seems to me quite a reasonable time to complete a book.
Şu an 7,5 milyar olan dünya nüfusuna tam 2 milyar kitap satabilmiş edebiyatın en önemli isimlerinden Agatha Christie aslında bir ev hanımı. Hikayesi sanki bizim Anadolu coğrafyasından çıkmış gibi. Annesi dindar bir kadındı ve kızını okutmak istemedi. Ama Agatha Christie evde olmasına rağmen kendi gelişim mücadelesini asla bırakmadı. Önce nota öğrendi, sonra konser verecek kadar iyi bir piyanist oldu. Yüzmeyi öğrendi, ardından sörf yapmayı öğrendi. Birinci Dünya Savaşı'nda gönüllü olarak revirde sağlık personeli olarak çalıştı. Sağlığı öğrendi, kimyayı öğrendi.
Ailesi onu baskılamasına rağmen kendi bireysel girişimleriyle öğrendiği şeyler onun müthiş bir multidisipliner girişimci yaptı. Bu da romanlarının kapsamını, derinliğini inanılmaz bir boyuta ulaştırdı. Peki nasıldı bu dehanın, sanatçının, Agatha Christie'nin çalışma rutini? Evlendikten sonra tek işi annelik olan bir kadının yaptığı her şeyi yapıyordu. Çocuklarıyla ilgileniyor, onların yemekleriyle ilgileniyor, onların eğitimleriyle ilgileniyor. Onları sabah okula gönderdikten sonra da evde boş bulduğu masaya daktilosunu koyuyor ve orayı akşam çocukları okuldan eve gelene kadar çalışma ofisine döndürüyordu. İşte dünyanın en çok satılan romanları tam da böyle bir ortamda yazıldı. Agatha Christie hayatı boyunca hiçbir zaman bahanelerin ardına saklanmamış, her kadının örnek alabileceği bir rol model bence. Elektriği kablosuz taşıyan adam Nikola Tesla, görüp görebileceğiniz en tuhaf, en uçlarda yaşayan dehalardan birisi. En büyük hayalini biliyor musunuz? Bütün dünyaya bedava elektrik sağlamak. Hayatını biraz araştırdığınızda şunu çok net görüyorsunuz. Nikola Tesla dünyaya, doğaya normal bir insanın baktığı gibi bakmıyordu. Akan sudan enerji üretmeyi, motorlardaki ateşleme sistemini, radyo fikrini, uzaktan kumandayı, floresan lambayı, radarı, hız ölçeri, elektron mikroskobunu ve daha yüzlerce, binlerce icadı hayatımıza sokan bir beyin zaten başka nasıl çalışabilirdi ki? Gençliğinde Thomas Edison'un asistanlığını yapmış, ardından kendi laboratuvarını kurmuş. Kendi laboratuvarındayken öğlen işe gelirmiş ve özel bir randevusu, özel bir görüşmesi, sözü, daveti yoksa akşama kadar, hayır geceye kadar, hayır sabaha kadar hiç durmadan, hiç ara vermeden çalışırmış. Beyni o kadar hızlı çalışıyormuş ki arkadaşlar. Gördüğü her olay, her yeni bir ürün üzerine ona baktığında birkaç saniye içinde beyninin içinde, zihninin içinde yeni bir icat canlanıyormuş. Nikola Tesla'nın tabii çok tuhaf özellikleri var. 3 rakamına takılı olması, bir binaya girmeden önce çevresinde 3 tur atma ihtiyacı hissetmesi, gençliğinden beri yiyeceği her yemeğe başlamadan önce zihninde o yemeğin hacmini hesaplamaya çalışması, her gece beynini geliştirdiği gerekçesiyle baş parmağını acıyana kadar ezmeye çalışması ki ayak baş parmağının beyin hücrelerine doğrudan bağlantılı olduğu bilimsel olarak kanıtlanmış bir gerçek. Bence Nikola Tesla'dan öğrenmemiz gereken şey çok çalışmak ve gördüğümüz her şeye farklı bakmayı denemek.
When I'm working, I work every day, and I try to get those 6 pages, and I try to get them fairly clean.
Yaşayan yazarlar arasında kitapları sinemaya en çok uyarlanmış yazar Stephen King. Özel günler, doğum günleri, yılbaşı dahil yılın her günü yazıyor. Stephen King'i bu listeye koymamın sebebi ondan öğrenebileceğimiz çok güzel bir özellik var.
Günlük bir kotası var arkadaşlar. 2000 kelime ve hiçbir şekilde o 2000 kelimeyi doldurmadan masasından kalkmıyor. Kendisi şu an 73 yaşında ve her sabah 6'da kalkıyor. 8'e kadar ailesiyle vakit geçiriyor ve birlikte kahvaltı yapıyorlar. 8'de masaya oturuyor ve günlük kotasını, günlük 2000 kelimeyi doldurana kadar oradan kalkmıyor. Genellikle de öğlen 1-2 gibi günlük kotasını doldurabildiğini söylüyor ve ardından bir saatlik şekerleme yapıyor. Bu şekerlemeden sonra da çok nadir yazdığını söylüyor. Daha çok kendini geliştirmeye vakit ayırıyor. Kitap okuyor, araştırmalar yapıyor ve ailesiyle, dostlarıyla vakit geçiriyor. Stephen King'in bu çalışma rutini bana yazmakla ilgili çok güzel bir sözü anımsattı. Sözün sahibini hatırlamıyorum. Biliyorsanız siz yorumlara yazın lütfen. Yazmak bir sanat olsa da her gün bir zanaatkar gibi o dükkanı açman gerekir. Her sabah o dükkanı açacak ve çalışmaya başlayacaksın. İlham gelse de gelmese de. Çoğu zaman işler iyi gitmeyecek belki. Hayalindeki o sanatı ortaya çıkaramayacaksın. Ama doğru an geldiğinde, ilham geldiğinde seni bulması için senin orada iş başında olman gerekiyor. Ben bu videoyu hazırlarken çok şey öğrendim ve çok keyif aldım arkadaşlar. Umarım videonun sonuna gelebilen sizler de iyi ki bu videoyu izledik diyorsunuzdur. Aklınıza gelen çalışma rutinlerini örnek aldığınız dehalar varsa lütfen aşağıda yorumlar kısmında belirtin. Hatta kendi hayatınızdan da insanlara örnek verebileceğiniz çalışma rutinleri varsa bunları anlatabilirsiniz. Eğer bu video çok beğenilirse, istek gelirse bu videonun devamı niteliğinde yeni dehaları inceleyeceğimiz bir video yaparsam sizin yorumlarınızdan da oldukça fazla faydalanmak isterim. Videolarımızı izleyenlerin yarısıyla ilk kez tanışmış oluyoruz arkadaşlar. Onlara bir hatırlatma yapma anlamında her cumartesi yeni bir konu üzerine bu kanalda kendimizi geliştirebileceğimiz bir video yayınlıyoruz. Kanala abone olun ki her hafta birlikte öğrenmeye, gelişmeye, aslında hep ne diyoruz? Bir üst versiyonumuza talip olmaya devam edelim. Birkaç gün sonra yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Time we gon' be right back. Right by my side like a monkey on my back. It's been a ride and we know we're near done. I guess you need the lows to know when you're up.